Hepinize merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Geldik 4. ay egzersizlerine. Burada bir parantez açmamız gerekiyor. Çünkü artık karın egzersizleri çalışmayı bırakıyoruz. Yani aktif çalışmaları bırakacağız ama çalışmalar içerisinde pasif olarak bize eşlik edecekler. Şimdi yapacağımız egzersizlere geçmeden önce bir parantezde sayfada gördüğünüz sırt egzersizlerini alıp şimdi yapacağımız egzersizlerin üzerine ekleyebileceğiniz gerçeği. Hadi gidip egzersizlere bakalım. Çalışmaları yaparken diz hassasiyeti olanlar altına bir pike katlayıp koyabilirler mutlaka. Ellerin üzerine yerleştim. Bilek ağrısı yaşayanlar el bileğini yumruk yapıp yine kullanabilir. Ama asıl açı ellerin yerde ve omzunun altında pozisyon aldığın yerde olacak. Belinin konumuna dikkat edeceksin. Yani aşağıda değil, kontrollü bir yerde düz bir açı yaratacağız. Ellerini yere koyduktan sonra bir kolunu yavaşça öne doğru kaldır, nefes boşalt. Yavaşça aşağıya doğru indirdiğinde nefes al. Yavaşça yukarı kaldır ve aşağı indir. Yukarı kaldırdığında gövdeni arkaya doğru itekleme, öne doğru itekleme. Açılarını koruyarak tekrar etmeye çalış. Sayıları yanda göreceksiniz zaten. Kolunu omuz hizasına kaldırmayı hedefleyerek yapmalısın. Nefesini yukarıda boşalttın ve diğer kolunu tekrar etmek için yer değiştirdin. İkinci harekete geçerken istersen bileğini çok zorlamamak için yine yumruk koyabilirsin. Elini koymak istersen sorun yok ama ben yumrukla yaptığın halde göstereceğim. Kolunu yukarı kaldırdın ve sabitledin. Küçük bir daire yaptın. Vücudunu oynatmaman önemli. Küçük bir daire yaptın. Nefesini boşalttın. Sakince nefes aldın ve nefes boşalttın. Hareketi tekrar ederken gözün ortalama diğer elinin yanına doğru dönmeli. Boynunu yukarı doğru çok çevirmemelisin. Aşağıda kalmalı. Boyun omurganın devamı. Ters yönden döndün. Ters yönden dönerken de kontrollü açıyı bırakmamalısın. Yumruğunun üzerinde durduğun için belki el bileğinde ağrı olabilir. O zaman elinin yönünü yine değiştirip daireyi tekrar etmelisin. Yavaşça elini aşağı indirdiğinde diğer koluna geçebilirsin. İlk iki hareketi öne doğru kaldırarak yapmıştın kolunu. Şimdi yana doğru açacağız. El bileğinin pozisyonunu değiştirebilirsin yine istersen. Yana doğru açtın elini. Yavaşça aşağıya doğru indirdin. Aşağıda nefes aldın. Nefesini boşalt, yukarı kaldır. Aşağıya doğru inerken birazcık yavaşla. Yukarı kaldır, nefes al. Aşağıya doğru indir, nefes boşalt. El bileğinde problem olanlar harekete mutlaka dikkat ederek çalışmalı. Genelde karpal tünel duymuşsunuzdur. Böyle problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkat lazım. Dirsek açıları önemli. Özellikle dirseğinde fazla bir esneklik olanlar, yani dirseğinin biraz daha öne doğru gittiğini hissedenler dirsek açısını kontrollü bir yere getirip de hareketi tekrar edecek ki ağrılar yaşamayalım. Tekrar sayılarını yan tarafta yine göreceksiniz. Son kez bir tekrar edeceğim. Kol yana doğru açılacak. Yavaşça aşağıya doğru indiğinde kolu değiştirmiş olacağız. Dördüncü harekete geldik. Ellerini matın birazcık dışına doğru çıkardım. Ben size doğru yakın olan taraftan göstereceğim. Dirseklerin dışarıya doğru yönlenecek. Yavaşça aşağı indirdin. İki göğüs ucu zemine yaklaştı.
Sakince gövdeyi yukarı kaldırdık. Hareket zor bir hareket değil. Birazcık zorlaştırmak bizim elimizdeki kürek kemikleri aktif çalışsın. Nefesini boşaltarak gövdeni yukarı kaldır. Aşağıya yavaşça indirdin, kürek kemiklerin yaklaştı. Yavaşça yukarı kaldırdın. Tekrar sayılarını yine yanında göreceksin. Hareketi yavaşlat. Bu çalışmayı yaparken genelde kalça geriye doğru çok böyle kaçmak ister. Kolla vücudu geriye iteklemeye meyilli olur gövde. Yavaşça dirsek hizasından yukarı, omuzların el bilek hizasında kontrollü bir yerde dururken hareketi tekrar etmelisin. Geldik son çalışmaya. O da artık bizi birazcık rahatlatsın diye. Belini yavaşça aşağıya doğru indir. Sıkça bu egzersizi göreceksiniz. Yavaşça yukarı kaldırdığında nefesini boşalt. Hafifçe göbek deliğine bakmaya çalış. Belini aşağıya doğru indirdin. Yavaşça yukarı doğru kaldır, nefesini boşalt. Hem belinin hem sırtının esnemesi ve rahatlaması için çok önemli. Pelvisin hareket ritmini öğrenmesi için çok önemli. İlerleyen aylarda biraz daha beliniz yük almaya başlayacak. O yüzden bu çalışmayı sıklıkla tekrar etmek sizin çok işinize yarayacaktır. 4. ay egzersizlerine yakından baktık. Üzerine ekleyeceğimiz sırt egzersizlerini konuştuk. 5. ay egzersizlerine gitmeden önce kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.